16-20 Ekim tarihleri arasında Ticaret ve Sanayi Odası'nın organizasyonuyla Çin Şangay'da düzenlenen 2018 fuarına Bursa'dan 23 iş insanı ile katılım gerçekleştirdik. Şangay'ın en büyük fuar merkezinde gerçekleşen bu organizasyon sayesinde Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak bizler de tekstil makinelerine dair en son gelişmeleri, teknolojileri yerinde görme fırsatı bulduk. Çin Halk Cumhuriyeti 2017 sonu itibariyle Türkiye'nin Çin'den ithalatı 23 milyar dolara ulaşmış, ihracatımız ise 2,9 milyar doların üzerinde gerçekleşmiştir. 2018 yılının ilk 5 ayına bakıldığında ise ihracatımız 1,1 milyar dolar iken ithalatımız 10 milyar dolara gerçekleşmiştir. 2018 yılı ilk 8 aylık verilerine göre Bursa ilinden Çin'e 105 milyon dolar ihracat gerçekleşirken ithalat rakamı 453 milyon dolar gerçekleşmiştir. Çin Halk Cumhuriyeti Almanya'dan sonra dünyada ikinci, Doğu Asya'da birinci ticari ortağımızdır. Çin 2016 yılında Türkiye'nin ihracat yaptığı ülkeler sıralamasında 19. sırada, Türkiye'nin ise ithalat yaptığı ülkeler sıralamasında birinci sırada yer almaktadır. Son 3 yıl içerisinde Çin'den ithalat oranımız minimumda olsa gerilemiş, ihracat oranımız da yine minimumda olsa biraz daha yukarı çıkmıştır. Bizim ekip olarak arkadaşlarımızla şahsi gözlemlerimiz de oldu ayrıca çarşıyı, pazarı gezerken. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. 97 yılında ilk Çin'e gittiğimde 14 dolar olan aylık maaş şu an ortalama 650-700 dolar arasında. Normal vasıfsız işçiden bahsediyorum. Kaldığımız, konakladığımız otelin resepsiyonist kızının aldığı maaş 1100 dolar ve maaşının yetmediğini söylüyordu. Dolayısıyla aslında Çin komünist bir sistemle yönetildiği kağıt üzerinde yazıyor olmakla birlikte aslında kapitalizme hızla geçmiş bir ülke haline dönüşmüş. Bu sektör ayrımı yapmaksızın burada sektör temsilcileri olan hepimizi ilgilendiren önemli bir konu. Çünkü Çin dünyaya mal satan, bizim rakibimiz olmaktan pazar olmaya hızla dönüşen bir hale gelmiştir. Bunu tablolarda da görmemiz mümkün. Bu sadece işçiliğin yükselmesi ile alakalı değil, Çin'in devlet olarak sübvansiyonlarını birçok sektörde, özellikle tekstil sektöründe sıfıra indirmesi ile birlikte işçiliğin yükselmesi, Çin'in artık pazar olması noktasında bizim için önem arz etmektedir. Bunu bütün sektör temsilcilerine özellikle bildirme ihtiyacı hissettim.
Uluslararası markalar ve ulusal markalar oldukça hayatın içerisinde standartları yükseltmiş vaziyette. Dolayısıyla bu pazardan özellikle gıda ile alakalı da gıdacı arkadaşların oraları arşınlamasını tavsiye ederim. Diğer Çin Bursa raporunu ekranda görüyorsunuz. Söylediklerimizin rakamsal verileri oradadır. Çok teşekkür ediyorum.